Ee, git, döneceğim memleketine.
Ee, dönecek ama biz şimdi savaş var.
Ama bak,
Ha? Bizde savaş var abi.
neresin sen tamam?
Halep.
Ha, Haleplisin.
Halep evet.
Nasıl e, bizim Türk, Türk bayrağı yakılıyor Suriye'de? Buna ne gözle bakıyorsun?
O çok kötü şey yapmış onu.
Kınıyor musun bunu yapanları?
Evet ben çok e, sinirdim. Çok yani onu kızdım yani vallahi.
Peki kendi ülkene gidecek misin?
Yani bütün Araplar, Müslümanlar kapını kapattık. seksen altıda Lübnan. Bütün hepsi Suriye geldi. Erkekler hepsi can feda yaptı, şey verdi Lübnan için. iki bin altıda aynen bizimki Halep bütün şey açtı evler.
Peki
Açtı. Lübnan en bir kapalı kapını o mu?
ülke
Sadece başka Türkiye çara Suriye milleti yok.
bir tek Suriye, Türkiye açtı kapıları diyorsun.
Ne?
Peki e, Suriye'ye geri dönecek misin Halep'e?
Aha.
Savaş bitti şu anda bak, Esad çağırıyor.
Esad çağırıyor, ben Esad istemiyorum abi.
Neden istemiyorsun Esad'ı?
Z- zalim abi, milleti öldürecek yani.
Ama bayramda gidiyorsun, bayramda öldürmüyor size.
Ben bayrama orada hiç gitmiyorum yani.
Ama gidenler var, ölmüyor, geri geliyorlar.
Gidenler var onu İdlib'de. İdlib'de gider ama bizim anne baba Halep'te.
Nasıl geri dönmeyeceğim mi?
Dönecek ama Esad kaldıracak sonra. Evet.
Esad giderse geri dönelim diyorsun.
Aynen. Çok problem Esad.
Ne problemler yapıyor mesela Esad?
Esad yani o tek başına problem değil. Onlar askerine şey hükümeti çok problem. Mafya gibi. Mafya.
Ama yüzde doksan altı oy alıyor Esad Suriye'de.
Orada her şey var abi.
Ama hep Esad, sen Esad'a oy verdin değil mi zamanında?
Mecbur. Mecbur vereceğim.
Niye mecburdun? Sandığa Esad'la beraber gitmiyor.
Diktatör abi.
Sana zorla mı dedi bana oy ver diye?
Yok şey babam de mecbur gidiyor orada. Şey iğne parmakı basacak, kan basacak onu Esad'a.
Evet.
Ben o diktatör yani. Diktatör ama bizim memleketi öyle. Halep öyle.
Peki Kayseri'de bir kıza taciz olayı var biliyor musun? Bir Suriyeli yaptı diyorlar.
Abi yani o Suriyeli parmakının hepsi aynı değil yani. Öyle mi?
Tabii ki hepsi bir değil. Evet.
Hepsi bir değil mi yani? O insanlar yani insan değil zaten. İnsanlar, onu insan değil zaten. Şimdi burası ben çalışıyorum. Bütün Tekirdağ bu tarafında hepsi bana tanıyor yani. Muhammed. Ben Karadeniz yemekte çalıştım. Enver Usta, Erkan Usta, Ahmet Usta yanında çalıştım. Bize bir o kadar problemim yok.
Hepsiyle iyi anlaşıyorum diyorsun.
Bu da burası pazar, hepsi bana tanıyor yani Muhammed. Bize hiç problem yok.
Ama vat- vatandaş diyor artık memleketine...
Ama belki kardeşim problem.
Ama vatandaş diyor ki artık memleketine gitsin diyor. Çok oldu diyor misafirliği.
Vallahi abi ben gitmiyorum.
Git, vatandaşlık aldı mı?
Orada ha?
T C vatandaşlığı aldı mı?
Vallahi ben beş altı kere gittim vermedi.
Daha vermediler mi?
Yok.
Şu an hala Suriyeli gözüküyorsun değil mi?
Aha.
Türkiye Cumhuriyeti kimliği yok.
Yok. Normal kimlik var.
Normal kimlik derken geçici kimlik mi?
Aha.
Hastaneler, hastaneye nasıl gidebiliyorsun? Bedava.
Hastane onu her şey bedava abi. İlaç milaç her şey bedava.
Hepsi bedava.
Hepsi bedava.
Oo kebap vallahi.
Ha? <laughs>
Biz Bağkur ödemeyelim hemen kesiliyor.
Evet. Vallahi çok teşekkür ederim devlet, sizin devlet yani vallahi
Nasıl, Erdoğan'dan memnun musun?
çok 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 memnunum. Baba Erdoğan.
Baba, oo, nasıl baba olmasın vallahi.
Evet, tabii. <laughs> Çok iyi adam.
Kucak açıyor, gelene kucak açıyor maşallah. Yol geçen anı yaptı.
Vallahi ya, çok teşekkür ederim sizi devlet abi. Askerine çok teşekkür ettik.
Sen bayrağa saygılı mısın?
Başkanı.
Türk bayrağına.
Çok. Tabii.
Teşekkür ederim.
Bütün Müslüman bayrakı seviyorum. Bak Suudi Arabistan, Dubai falan onu şey kapı kapalı mı ama onu da seviyorum.
Peki kınıyor musun?
Müslüman.
Kınıyor musun? Bayrağı yakanları kınıyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını yakanları?
O şerefsizler abi. O İdlib etrafında yani onu çok kötü millet. Yani İdlib başka komple değil yani ha.
ÖSO onlar ama yakanlar ÖSO.
Ayrı, ayrı farklı var.
ÖSO'ya bağlı oluyorlar. Özgür Suriye Ordusu'na.
Ha. Aynen.
Onları kınıyorum diyorsun. Teşekkür ederim çok sağ ol.
Yani mültecinin gitmesi için yani bizlere iş açılması lazım.
Ama
Benim üç sene kaldı emeklime, olamıyorum. Neden? Genç istiyorlar. Ben ekmek yemiyor mu? Ben de ekmek yiyorum değil mi? Ben elli beş yaşındayım, işe almıyor. elli beş yaşındaki ekmek yemiyor ama Suriyeliler alıyorlar. Neden alıyorlar? Beni alsınlar, ben çalışayım. Yani üç senem kaldı. Ben astım hastasıyım, şeker hastasıyım, kalp hastasıyım. Hiçbir yere almıyor beni. Ama Suriyeliler geldi mi hiç alıyor. Bizi de düşünmeleri lazım. Biz savaşa gitsek biz gideceğiz. Ama Suriyeliler kaçacak. Ama bizim baştakiler görmüyor. Çünkü rahat, koltuk rahat. Oturmak çok güzel. Ama bir de bizi düşünsünler. Bak olamıyorum emekli daha ben. Hadi kolay gelsin size.
teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Abi, sence ne durumda ekonomi?
Ben de emekliyim. Türkiye'de sigaraya kaç defa zam geliyor? Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız bunu bir halkına söyler mi?
Bugün dokuz T L daha geldi.
Ha, benim bildiğim senede iki defa gelir. Ama bizim memlekette üç ayda bir geliyor. Bize yüzde yirmi dört nokta yedi verdi. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam yaptı. Sigaraya da dokuz lira zam yaptı. Allah onları bildiği gibi yapsın. İnşallah bir daha gelmezler.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi? Önemli olan buna güzel bir Türkiye bırakabilmek.
Biz, bizde çoluk çocuğun geleceği yok. Çünkü neden yok? Artık bizim çoluk çocuğumuz büyüdüğü zaman kendine bir ev alamaz. Ev alamayan çocuk da karı alamaz. Ama inşallah bunları yayınlarsınız.
Söz abi. Ne durumda abla?
Yerlerde yerlerde. Bitmişiz biz.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Var mı gelecek? Nerede var? Umut yok ki çocuk. Gençlerde umut yok. Gençlikte umut yok artık. Böyle baktığın zaman okumak dahi istemiyorlar çünkü okuyanla okumayan bir.
Okuyup ne yapacaklar? BİM'e, yüz bire gidip de şey olacaklar orada, kasiyerlik yapacaklar. Ne okumasından bahsediyorsun? Gençlerin umudu yok. Bitmiş, tükenmiş. Kiracılar öyle, gençler öyle. Düşün ya, çocuğun on sekiz on dokuz yaşında üç aylık tatilde gidip çalışıyor ki katkı sağlasın evine. Gençlere şöyle bir baksana, hepsi mutsuz. Hiçbirinde bir umut yok ki. Gelecek yok bir kere, gelecek.
Peki abla nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Tayyip Erdoğan giderse bitecek her şey. Düzelecek. Her şey çok güzel. O düşecek, biz kalkacağız.
Efendim ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Alım gücü. Yani normal diyelim.
Rahat rahat geçiniyor diyorsunuz vatandaş.
Çok değil ama yani.
Ne kadar kira veriyoruz efendim?
E, kiradan kurtulduk diyelim.
Peki kurtulamayan ne yapsın? Bir yirmi bin lira kira versin.
Kurtulamayanlar sürünüyor.
Neden sürünüyor peki? Onlar kardeşimiz değil mi? Mesela Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Dertleniyoruz ama e, yöneticilere söz geçirebiliyor muyuz? Şikayet ediyoruz ama yine oy verip başımıza getiriyoruz. Değil mi? Öyle.
Nasıl düzelecek abla cennet vatan peki?
Cennet vatan nasıl düzelecek? Yönetim değişecek. Biraz daha farklı kişiler, daha farklı düşünceler gelecek. Ondan sonra belki ekonomi düzelecek. Belki.
Liyakat sahibi insanlar gelirse ekonomi düzelir.
Gerçi giden geleni arattırmıyor da yani. Ya da gelen gideni arattırmıyor yani. Öyle değil mi?
Öyle de abla ne yapacağız ama bir çare bulmamız lazım bak. Enflasyon her gittikçe yükseliyor.
Bir çare bulmalı, yönetimi değiştirecekler. Başka çaresi yok. Yenisi gelecek. Bir de yenisini deneyeceğiz bir on sene koyun gibi.
on sene neden beş sene delip öbürünü getirsek değiştirsek olmaz mı abla?
E tamam beş yıl şimdi kazanmış gibi davranıyoruz. Bir beş yılda kaybımız oluyor, on yıl. Öyle değil mi?
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Yönetim değişecek.
Teşekkür ederim. Durumla çarşı pazar pazardan çıktın kaç para ödedin bu çantaya?
Bu gördüğün var ya altı yüz elli lira.
altı yüz elli kağıt ha abla.
Ha. Kaşıkla verilen kepçeyle alınır. Şimdi kaşıkla verdiğini kazan kazan geri alıyor. Ve emeklinin hali perişan. Ona o yatanların da attıranların da bin türlü bin türlü belası var. Bir hapse atsınlar inşallah. Hadi bakalım.
Teşekkür.
Buyur abi.
Ekonomiyi soruyorum abi. Ne durumda vatandaş alım gücü? Çarşı pazar pahalı mı?
Pahalı tabii abi, ekonominin durumu kötü. Zam yapmaya, e, fiyatları arttırmanın hiç anlamı yok. E, enflasyonu düşürmesi lazım, fiyatların düşmesi lazım. Emeklinin, memurun cebine girmeyen zam şimdiden daha erimiş oldu. Bakıyoruz, almıyoruz.
yüzde otuz sekiz elektriğe de zam geldi abi. Ne düşünüyor vatandaş?
Ya bin liraysa elektrik bin dört yüz lira oldu. Tabii yani e, vergiler, harçlar arttığı zaman Olumsuz yansıyor. İnsanlara olumsuz yansıyor. Biz emekliyiz. Aldığımız zamlar ortada. Önceden karpuzu dilimle bize tattırıyorlardı. Tatmak için veriyorlardı. Şimdi dilimle satılır duruma geldik. Dilimle alır duruma geldik. Onu da alamıyoruz. Bakıyoruz işte şöyle ufaktan.
Nasıl abi zaman?
Kırık peynir alıyoruz ucuz diye. Her şeyin ucuzundan kaçıyoruz. Ya şimdi Trakya tarım ülkesiydi. Yani Türkiye'nin en büyük e, tarım arazileri Trakya'daydı. Beton araziler oldu. Sanayi girdi. Her yer e, şey açılıyor, inşaat alanlarına açılıyor. O yüzden de yani tarıma, hayvancılığa önem vermediğimiz sürece, onları tekrardan yaşatmadığımız sürece bu pahalılık, bu zamlar devam edecek. Çünkü dışa bağlı kalıyoruz sürekli. Yani o yüzden ne diyelim, sonumuz iyi olur inşallah.
Peki erken seçim bekliyor mu vatandaş?
Onu ben bilemiyorum. Yani pek siyasi konularda e, yorum yapmak da istemiyorum. Yani seçim, erken seçim de olabilir. Yeter ki yani bu da devam edebilir ama geriye dönmemiz lazım bizim. Yani geriye dönmemiz lazım. Fiyatlar olarak, yaşam tarzı olarak, yaşam düğünlerde küçük altın takıyorduk. Şimdi en büyük parayı bile taksak, en büyük paramız iki yüz lira. Onu bile takarken böyle elimizde buruşturup yani görme. Yani bu duruma geldik yani. Düğün yapana da kolaylık versin. Pazardan alışverişene de, öğrenci okutana da. Yani zor durumda geçiyoruz. Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Yani fiyatları arttırmak çözüm mü? Değil. Yani şimdi benzine iki kere, iki üç kere zam geldi. Yani emekli memur zammı parayı alamadan cepten çıkmaya başladı. Nasıl olacak? Yani bize yapılan zam değil, fiyatları düşür. Bana düşür abi. Şu bir dolar bir, e, bir dolardı benzin. Düşür abi bir dolara benzini. Ama doları çıkartma bir litre benzine. Sakın ha. Yani dolara, doların euronun hesabına çıkartmayalım benzini. Düşürelim bence yani. Düşürelim ki herkesin alım gücü artsın. Yani e, ne diyeyim? Herkesin alım gücü artsın. İnşallah yani bizim ülkemiz güzel. Bizim cennet gibi ülkemiz var. Turizmiyle, tarımıyla, sanayisiyle, her şeyle ama yani böyle yükseldikçe doğru e, düzeni bulamayacağımızı sanıyorum.
Teşekkür ederim çok.
Ben
Abi vatan vatan merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ya ya sığınmacılar, ekonomi, bunlar zaten bildiğimiz, yani bir yıldan fazla tartıştığımız konular ama benim bu hafta en çok canımı sıkan şu. Yani Merih'in yaptığı hareketi Avrupalılar veya UEFA eleştirebilir ama bizim yıllardan beri iki bin ta, iki bin yıllık tarihimizden beri Türklüğün simgesi olan bu hareketi belirli bir siyasi görüşe sıkıştırmak. Bir anlık çocuk o sevinçle o gösteri yapmış. Yani bizim böyle Bazı arkadaşlarımız, yani düşüncelerini sorgulamak istediğim arkadaşlarımız rahatsız olmuşlar. Yok faşist hareketi, yok bilmem ne hareketi. Ben bu hareketi ufacık bir siyasi simgeye sıkıştırmayı hoş bulmuyorum. Gündem olarak ben bundan rahatsız oldum. Yok UEFA, her türlü yani L G B T'den tut da her türlü amblemleri taşıyanlara bir şey demiyorlar. Türklüğün simgesi olan Bozkurt'u yapmış diye bir oyuncumuz Türkiye karıştı. Ya bırak yani biz e, geldiğimiz yeri, özümüzü bence unutmamamız lazım. Tabii ki siyasi bir sembol olarak birileri bunları kullanmış ama bence bunun bir Türklük sembolü olduğunu kabul etmek lazım. E, zaten e, şöyle izah edeyim. Son zamanlarda bu sığınmacılar yüzünden biz Atatürk'ü daha iyi anlayıp ne mutlu Türk'üm diye şemsiyesi altında eski solcular, eski ülkücüler, yani biz yanlış yaptık, birbirimizi boşuna kırdık, ülke bizim deyip tam kenetlenme anındayken tekrar bir ayrışmaya sebep oldu bu hareket. Ben bunu hoş karşılamıyorum. Yani bu ayrışmayı uygun görmüyorum. Bu hafta ya bu gündemle ilgili söylemek istediklerim bu kadar kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Ekonomiyi soruyorum abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vallahi abi ekonomi vatandaş kan ağlıyor yani.
Kana, kana ağlatan kim abi peki?
Onu söyleyemem şimdi.
Peki er, erken seçim bekliyor mu vatandaş?
Belli, herkes biliyor yani. Vallahi mecbur yani. Şu anda şart yani.
En çok neden şart abi? Sığınmacılardan dolayı mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Ya ek- ekonomi mesela şu anda bir tane vatandaş mesela şurası pazar gidip de iki kilo meyve alıp da evine götüremiyor yani. Evine ekmek getirmen insan var, yağ getirmen insan var, şeker getirmen insan var. Yani çalıştığınla, kazandığın parayla, aldığın alışverişle hiçbir şey karşılamıyor yani.
Ekonomiyi soruyorum abla. Nasıl çarşı pazar? Pahalı mı?
Çok pahalı maalesef.
Nasıl alırken düşünüyor muyuz abla iki üç kere?
Düşünüyoruz, düşünüyoruz aynen.
Düşündüren kim abla peki?
Düşündüren başımız.
Sorayım mı?
Maalesef.
Abi ekonomiyi soruyorum. Ne durumda emekli? Nefes alabiliyor mu?
Ha, nefesimiz kesildi. Ne kadar alacak vaktimiz var yani. Nefes yetiyor mu ki? Yüzde on dokuz verirseler havarlar.
Yakında Mehmet Şimşek nefese de vergi alacak abi, haberin olsun ha.
Efendim?
Yakında Mehmet Şimşek aldığın nefese vergi isteyecek.
O da olur, olur. İnşallah yakında bir seçim olursa Allah kurtarır bizi. Allah bizi kurtarır inşallah.
İnşallah abi, dua et inşallah.
<laughs> İnşallah. Ha.
Allah değil abi, halk kurtaracak. Sandığa gidecek, oyunu verecek, değiştirecek.
Vereceğiz hatta başka çaresi yok. elli seneden beri, altmış seneden beri sağcıyım, şimdi oldum solcu. Tamam mı? Yani C H P'li oldum daha doğrusu. Ham da böyle elli altmış sene benim oyum var. Em emekliyim ham da. Vedir bez bana oy. Mahvetti ağzımıza kaldı ki az. on dokuz, yüzde on dokuz ortamda olur mu Allah aşkına? Adam ya utanır ya. Kendileri geçirebiliyor mu parayla?
Allah'a emanet olun.
Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda çarşı pazar? Pazardan çıktık şu an.
Berbat durumda.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Biz kendimizde şu anda zaten her şey bitti. Onlarda artık hiçbir şey yok. Biz en azından bir torbayla çıkıyoruz. Onlar boş poşetle çıkacak artık.
Nasıl bir, de, bir daire alabilecek misiniz? Evlatlarınızı evlenirseler.
Öyle bir dünya kalmadı ki. Öyle bir dünya kalmadı. Eskiden bir baba çalışır, evde beş kişi geçinirdi. Şimdi evde beş kişi çalışıyor ama geçinilmiyor.
Peki nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Başımız değişmediği sürece, tek vatan, tek millet sözcüğü bitmediği sürece hiçbir şey bitmeyecek.
Teşekkür. Ekonomiyi soracağım abla. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ah nerede alım gücü bak. Aldığıma bak buraya bir kere.
Kaç para verdin abla iki poşete?
Ha, üç yüz lira verdim, hiçbir şey yok. üç yüz lira.
Neden abla bu haldeyiz peki? Vatandaş neden bu halde? Enflasyonun karşısında eziliyor.
Valla devle, devletin başındakiler düşünsün.
Hükümet diyorsun abla. Hükümetin başına gel.
Evet, hükümet düşünsün.
Oy verdi mi hiç bu hükümete abla?
Hayır.
Değişim şart mı abla peki? Erken seçim bekliyor muyuz?
Gel, gerçekten keşke olsa erken seçim. Keşke olsa. Keşke olsa.
İnsan dua ediyor yani artık keşke olsa diyorsun abla.
Aa, tabii yani ge- gece gündüz Allah'a yalvarıyor. Dua ediyor. Oldu, kolay gelsin.
Teşekkür kızlar. Ekonomiyi soruyorum. Gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Yani yaşıyoruz, evet.
Evet.
Yani ekonomi çok kötü bence.
Çok kötü.
Yani bir şey istediğimiz gibi yapamıyoruz mesela yani.
Yani. Çoğu şeyden kalıyoruz genelde.
Evet.
Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Çok kötü. Ekonomi durumu ortada zaten.
Neden bu haldeyiz? Kötü yapan kim?
Erdoğan.
Oy verdi mi Erdoğan'a hiç?
Yok, hayatta vermedi.
Ama şahlanış dönemindeyiz diyor. Uçuyoruz diyor.
Yalan söylüyor.
Enflasyon tek haneye düşeceğim diyor on yıldır. Düşürebildi mi?
Vallahi düşüremiyor. Sadece atıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Peki erken seçim bekliyor mu vatandaş?
Vallahi şahsen ben bekliyorum. Yani ben istiyorum da erken seçim gelsin bence.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz abla. Ne durumda vatandaş alım gücü?
<laughs> Biliyorsun kötü. Dur.
Kötü yapan kim? Sorumlusu kim?
Ama söylemeyelim, bak bakarsın tutuklanırız, bir şey olur.
Konuş, konuşmaktan korkuyor mu insanlar?
Korkuyorum. Korkuyorlar, evet evet evet.
Hani demokrasi vardı abla.
Vardı ama yok be kardeşim, artık her şey bitti. Ya ne bu kanal ne?
Kanal Dünya abla YouTube, teşekkür ederim abla. E
Ne anlatayım ki?
ekonomiyi soruyorum abla.
Ekonomi ağlatıyor işte bak. Ayda bir kere alıyoruz. Söylenecek bir söz yok. Allah görsün.
Nasıl erken seçim gerekiyor mu abla?
Gerekiyor tabii ki, gerekmez mi? Aç millet. Ama boş ver, halk aktır, halkımıza aktır yani. Ben daha konuşmayayım.
Hak ediyor mu abla?
Valla çok konuşacak şeyim var ama konuşmayacağım.
Halk hak ediyor mu abla peki?
E diyor kalkışmamız lazım.
Soğan ekmek yerim ama yedirmem diyorlardı bir ara.
Hangileri?
Bazı grup. <laughs> A K P grubu.
Zenginler yaşıyor, fakirler ölüyor. O ölsün, öteki dünyada biz rahat edeceğiz. Onlar burada yaşasın.